Mikrofon merhaba Kanarya milleti. Fenerbahçe'yi yirmi dört saat yaşatan kanala hepinizi bekliyoruz. Sarı kalp mavi kalp sarık mavi devimizle ilgili en sıcak ve en özel haberlere başlamadan önce size bir destek vererek başlayalım. Aşağıya beğeninizi bırakın, zili etkinleştirin ve kanala abone olun. Bu gerçekten işimize yardımcı oluyor ve her durumda ekibin yanında olduğunuzu gösteriyor. Burada hiçbir haberi, perde arkası bombalarını kaçırmayacaksınız ve Fener'imizle ilgili olan her şeyden haberdar olacaksınız. Transferler, maçlar, perde arkası, tartışmalar, analizler. Hepsi burada, konuya direkt ve abartısız bir şekilde. O halde hep birlikte inancımızla, yüreğimizle, kararlılığımızla takımımıza destek olalım. Fenerbahçe'yi tüm ruhuyla sevenler için özel olarak hazırlanmış bu alanı daha da güçlendirmek için sana güveniyorum, fanatik taraftar. Hadi Canarinho. Sarı kalp mavi kalp ateş. E Bahçe'nin Galatasaray'dan büyük intikamı, tarihi transfer başarısı. Ezeli rakipler karşı karşıya gelecek. R. Gündoğan. Transferler. Fenerbahçe. Galatasaray'ın transfer döneminde Fenerbahçe ile Galatasaray arasında büyük rekabet yaşanacak. Transfer döneminin açılmasına sayılı günler kala hem Fenerbahçe hem de Galatasaray hazırlıklarına başlarken, büyük takımlar Premier Lig yıldızı için karşı karşıya geldi. Fanatik'in haberine göre, F. Bahçe, Galatasaray'ın yakın zamanda İstanbul'da tanıştığı İlkay Gündoğan'ı da değerlendirdi. Tüm kaynaklar seferber edilecek. Yeni sezonda Edin Dzeko ve Dusan Tadic gibi sahada güçlü bir lider arayan Kanaryaların, İlkay için tüm kaynaklarını seferber edeceği öğrenildi. Başkan Ali Koç ve ekibinin, otuz dört yaşındaki Türk kökenli Alman orta saha oyuncusuyla temaslarını sürdüreceği belirtildi. İngiltere'ye veda edecek. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Manchester City'de forma giyen ve yeni sezonda takımdaki geleceği belirsizliğini koruyan deneyimli oyuncunun, İngiltere'ye veda etme ihtimalinin yüksek olduğu belirtiliyor. E. Teknik direktör ve yönetimin, ezeli rakiplerine karşı bir transfer darbesi yapmanın yanı sıra, futboldaki başarısızlık nedeniyle moral bozukluğu yaşayan camianın moralini de İlkay ile mutlu sona ulaştırarak güçlendirmek istediği öğrenildi. Bu transferle ilgili sonucun kısa sürede alınması bekleniyor.